Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra uzun bir video atıyorum. Brawl Stars oynuyoruz. Yaşasın Brawl Stars! Burada oynamayacağım çünkü çok fazla kupa gider. Evet, bunun daha az kupa gider. Gir oyuna. Seçtik bazı. Baz. Baz. Hesap benim hesabım değil. Eğer ki kaybedersem bu yüzden cenazeme gelirsin seni. Rebereberem, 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 rebereberem. Şuradan hemen ultimi şöyle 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 doldurayım. Şuna ulti atayım. Öleyim. Tamam. Sonra izleyeyim bunu. Benim takıma bir bot geldiğini fark edeyim. Helal lan. Helal lan. İlk defa bir boka yaradınız ha. Rebereberem, reberem. Yeter lan yeter. Öf ya. İ hak. K hak. Alfredinho. Aklıma geldi bir YT KARALI sözü der ki nerede beleş oraya yerleş. Teberim. Bunu deyince aklıma geldi, ben dükkandaki ücretsiz şeyi almadım. Neyse maçtan sonra aldım. Ve ve vem. Vem. Haydi lan Alfredinho. Alfredinho. Ne yapıyorsun? Ha tamam. Alfredinho. Alfredinho. Niye like atmıyorsunuz lo? Ben üzüleyim mi? Ha? Üzüleyim mi? Şöyle kupaya giderse öleceğim için bir başkasını seçeceğim. Bire bire gözlerimi kapatıyorum. Allah'ın dediği olur. Bul geldi. Ay ben böyle şansımı. Ha, nerede böyle şuraya yerleş. Şunu alacaktım. Tebereberem. Hesap kimin hesabı diye sorarsanız abimin hesabı. Yes yes yes. Abimin hesabı. İşte benim hesabım. Turururum. Purururum. Hesabım çok boktan. O değil. Hesabım bu. Teberebere. Şaka şaka, hesabım bu da değil. Fenerbahçe diyor ki ben Galatasaraylıyım. Hesabım bu. O hali YouTuber.
Bekle. ID var. Arkadaşlara gir. Wonderful TR Buzkert yazıyor. <gasps> Aman tanrım. ID'ler oyundan kalkmamış şimdi. Ben kalktığını sanıyordum lan. 1 milyon abone olmayı. Bekle ben nakat, evet nakat girdim. Aha, rakip takımdaki bir İsrailli. Hedef bir öldürmeyeni var ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sus. Afgan ya. Afgan kaçıyor. Hiç boka yaramıyor. Hiç de benim yerim belli oldu. Helal lan Rico. Rico'yu öldüreni öldüreceğim. Rico Rico'yu öldürdü. Seni öldüreceğim Rico. Gel lan buraya. Pam pam pam. Şuraya siyah basayım tam olsun. Eyvah. Öldür yaşasın. Bir siyah basamıyorum. Toksikliği bırakabilirsin .org yeşilay. Ems üşüyor. Ems senin ben olmayan botluğunu tamam mı Ems? Emo mumya zombi eşittir Ems. Ulan ay sizin ben gelmişinizi geçmişinizi. Ay. Bir alkışlıyorlar ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yeter lan yeter. Üf. İşte şimdi onlara gününü göstereceğim. Yok lan ne Jessie? Hem kimi seçsem. Onun bu hesapta da doğru düzgün biri yok ya. Hem. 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 Edgar değil. Crow Son Dynamike. Oğlum kimi seçsem lan? Doğru düzgün kimse yok ki lan. Maisie.
Mezi bir güvenlik şefi ama gizliden gizliye tehlikelerden keyif alıyor. Öyle ki bazen yaşanan tehlikeli durumlarda bir parmağı olabileceği düşünülüyor. Bence bunun açıklaması değiştirilmiş ya. Farklıydı. Bekle.
This arm is yours.
Bir şey fark ettim. Emz bir kurban. Çünkü bakın çivi var kulaklarında. Neden çivi var? Kulağını çivilemişler. Hii. Bunu buradan kafa gittim bakın. Hangi araya dakika oldu? Daha iki maç oldu. Şimdi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Eğer ki kaybedersem abim beni çok pis yapacak. Özür dilerim abi hayran. Pineapple pen. Şşt kardeş. Kardeş. Gel gel. Gel bak sana bir şey yapmayacağım. Gel şurasında yürü. Abi yardım et abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Pineapple pen.
Teamwork for the win!
Teamwork for the win. Yeah. Has. Oğlum var ya. Az daha beni bitiriyor. Surgeon is try. Surgeon oradan atlarsa tramboline benim üstümden geçeceği için beni muhtemelen görecek. Ve yanlışlıkla çalılardan çıktım. Vay Zula. Hayvan gibi gaz gelmiş ya, hala 8 kişi kalmış. Abi hesaplaşmaya kalana kadar böyle saklanacağız. Aha bak orada olduğumu biliyor hayvan. Anda 6 kişi mi kaldı? Ben burada zehirden öleceğim. Yes. Bana. İşu. Bitu. Buye buye. Yam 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 yam. Bakın bakın şuna bakın ya.
Demolition is my mission.
Ha, doğru yapmış tabii. Ne diyeceğim. Evet. Kulübümüze gelin. 4 kişi var. Kesinlikle çok fazla. O kadar çok kişi var ki yani kulüpte. Kulübün toplam kupası 50.000 bile değil. Çok eski bir gangam var. Kimler oyundaymış bakalım. Şimşo, Geblo, bir de Rezo. Şimşo, Geblo, Rezo. Şimşo! Şimşo'nun kanalı da var. Başlığı etiketleyeceğim. Herhalde bitmiştir artık. Savaş. Heh. Bakın bakın tekrar. Gir abi tekrar. Çabuk gir. İşte. Sarı abilere. İleri. İleri. Heh. Yok, burada ben öldürmüşüm. Birazcık geri, birazcık daha. Ben burada savaşmışım. Bu şerefsizler burada arkadaş olmuş. Arkadaş olmuş. Afganlar. Afgan kaçaklar. Gergedan yumurtaları. İnternette perfect çekiyor.
I'ma break everything.
Ya yeter. Son maç. Bununla girmeyeceğim. En az kupalı kimse onunla gireceğim. Galiba Maisie'ydi. Evet, Maisie. Öyle bir yaptım ki suratım yamuldu. Crow Song Tutorial. Yok lan o sendeydi değil mi? Pineapple Pen. Geldiler abi. Abi geldiler abi. Bana bana bana. Biri biri biri. Bana bana biri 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 biri. Yeter lan yeter. Abi geldiler abi. Shockwave. Ben yük canavarıyım. Burası oyuncuları ikiye ayrılır. Yük umrunda olmayanlar, yük için kendilerini öldürenler. Ben yük için kendilerini öldürenlerdenim.
Evet hadi arkadaşlar görüşürüz. Bu videonun da burada sonuna geldik. Telefonun şarjı. Yarış. Aha. Aman tanrım. Ender yazdı. Ender yazdı bari. Esasında bize razıydım ya. Hadi görüşürüz. Altın geldi. Oysa ki 15.000 altınım var. Haydi. Bay bay.